Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, güzel ülkemiz Türkiye'den ve Azerbaycan'dan son dakika haberlerini sunmaya devam ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, Aliyev Amerika'yı hizaya getirdi. Azerbaycan dengeleri değiştirdi. Kıymetli takipçilerimiz, A B D merkezli Ekonomi Gazetesi, Türk SİHA'larımızın başarısını haberinde yer verdi. Azerbaycan tarafından Dağlık Karabağ'da elde edilmiş başarıdan sonra Türkiye'nin SİHA'larının olduğunu itiraf ettiler. Azerbaycan'ın Ermenistan karşısındaki zaferinin en önemli etkenlerinden bir tanesi Bayraktar T B iki SİHA'ları dünya basınının gündeminden düşmüyor. Değerli takipçilerimiz, bu durumla alakalı olarak A B D merkezli gazeteler yaptıkları haberinde Türkiye'de geliştirilmiş, üretilen SİHA'ların Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki savaşın kaderini değiştirdiğini yazdı. Kıymetli takipçilerimiz, yapılan haberde şu sözlere yer verildi. Türk T B iki insansız hava araçları Türkiye'deki evinden binlerce kilometre uzakta Libya ve Azerbaycan'daki çatışmaların kaderini değiştirmeye yardımcı oldu. Baykar şirketinin T B iki SİHA'ları her ikisi de Türk müttefiki olan Trablus ve Bakü'deki hükümetler tarafından yıkıcı etkiyle kullanıldı diye bahsedildi. Kıymetli takipçilerimiz, iki bin yirmi yılında Azerbaycan ve Ermenistan arasında Dağlık Karabağ'da meydana gelen savaşta Azerbaycan ordusunun Türkiye'den satın aldığı, envanterine kattığı SİHA'lar etkin bir rol oynadı diye söylediler. Ayrıca Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Özdemir Bayraktar, Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ı Karabağ Nişanı ile ödüllendirdi. Değerli takipçilerimiz, iki ülkenin tek vücut olması duasıyla Allah Türkiye yar olsun.